Multiplayer ekrandan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Enis Kirazoğlu. Yanımda dünyaca ünlü bir FIFA oyuncusu Emre Riv9 Kayır var. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de şükür.
Şimdi Emre sağ olsun TV Bu'da yayınlanan Dijital Saha programımıza konuk oldu. Onunla hatta ufak bir röportaj yaptık. Onu seyredelim isterseniz önce. Sonra buradayız, maç yapacağız. Bayağı kapışacağız. Evet, kapışacağız dünyanın en iyilerinden biriyle. FIFA 17 oynarken atak ve savunma kısımlarında böyle spesifik olarak özellikle dikkat ettiğin noktalar var mı tavsiye olarak verebileceğin? Veya kendi deneyiminden verebileceğin?
Dikkat ettiğim nokta genelde merkezimin boş kalmaması.
Savunma merkezi mi, orta saha merkezi mi?
Savunma merkezi, yani defansın o yay kısmı var ya, o kısmın kesinlikle boş kalmaması lazım.
Aha.
Bu gerçek futbolda da aynı şekilde. Hiçbir takım orada boş bırakmaması lazım oyuncuları.
<laughs>
Orası boş kaldığında direkt bir oyuncu seçip oraya koşturuyorum yani. Başka bir...
Orayı gördüğün anda boşlukta koşuyorsun.
Aynen oraya, aynen.
Peki hücum kısmında?
Çünkü hücum kısmında ara pas atmamaya çalışıyorum mümkün olduğunca. Şöyle ara pas atmamak, yani bomboş herkesin görebileceği bariz pozisyonlarda atmak avantaj tabii de ama topu çok kaptırıyorsunuz.
Aslında Emre senin hani hem Türkiye'de hem de dünyada önemli başarıların var yani. Biraz kendini tanıtır mısın bize? Son zamanlarda yaptıklarında.
Şu an FUT Champions oynuyoruz. Tüm profesyonel oyuncuların oynadığı gibi ben de FUT Champions oynuyorum. Şu an sıralamada Aralık ayı sıralamasında 16. sıradayım dünyada.
Dünyada.
Evet, Avrupa'da da 12. sıradayım. Gayet iyi durumdayım yani. 38 40 38-37 maç kazanıyorum her hafta. 40 maçtan.
Her hafta kaç maç yapıyorsun? 40 maç yapıyorsun her hafta.
Her hafta sonu 40 maç turnuva, yani resmi olarak 40 maç oynuyoruz.
Peki günde kaç saatini ayırıyorsun FIFA'ya? Çünkü bu senin için bir mesai aslında.
Evet, günde 6 saat ayırıyorum en az ya.
En az 6 saat aralıksız maç.
Evet, en az 6 saat, evet.
Peki bu konsantrasyonu etkiliyor mu?
Çok maç oynamak bence FIFA'da iyi değil. Çok fazla antrenman yapmak, çünkü oyundan zevk almak gerekiyor. Nasıl mesela büyük takımlar Real Madrid, Barcelona sahaya çıktığı zaman zevk aldığını hissediyorsunuzdur. Messi bir pas atarken falan bile zevk alıyor. O yüzden FIFA'da da zevk almak çok önemli bence. Çok fazla abartmadan hataları çözmek daha iyi bence yani.
İyi bir FIFA oyuncusu olduğunu düşünen bir insan nasıl profesyonel seviyede kendini gösterebilir? Ne yapması lazım bunun için?
Öncelikle yayın falan izlemek çok önemli. Kendini geliştirme adına yayın izlemek, yaptığın hataları fark etmek, çeşitlilik sağlamak hücumda, savunmada. Her zaman bir B planının olması çok önemli. Doğaçlama çok önemli FIFA'da. Özellikle doğaçlama zaten en temel şey. Doğaçlama. Hiçbir zaman iyi oynadığını düşünmemek lazım aslında bence. Her zaman daha iyi düşünmek, daha etkili olmak için uğraşmak önemli.
Emre Space Soldiers'ta aktif olarak oynuyor. Dünyada da şu anda FUT Champions'ta 16. sıradasın değil mi?
Evet.
Avrupa'da da 12. sıradasın.
Evet.
Ben listede bile yokum Emre. Çünkü hiç girmedim o listeye. Hiç oynayamadım. O yüzden mukayese edemiyorum liste üzerinden kendimle. Hangi takım alacaksın?
Valla bilmiyorum, şu an normal bir takımla oynamıyorum aslında. Real Madrid'le oynadım ama şu an Real Madrid almam tabii hoş bir durum.
Yo al abi, hiç benlik hiçbir şey yok.
O zaman tamam, oley be.
Ben hiç kısıtlamam konuklarımı yani. İstediğini alabilirsin.
Şaka yaptım, ben güzel bir takım alacağım şu an düşünüyorum. Futbol keyfi olan. Sen al abi, ben sana göre alacağım o zaman.
Real Madrid'de alıyorum.
Tamam o zaman.
<laughs>
Ben de Barcelona'yı alıyorum o zaman.
Ha, değil mi? Güzel bir El Clasico olsun.
Son maçımızı hatırlıyor musun hangi takımlarlaydı?
Hangi takımlarlaydı?
Real Madrid Barcelona'ydı.
Hakikaten mi?
Evet.
<laughs> Son maçımızda sen o zaman daha yeni FIFA 17'ye girmiştin.
Çünkü ilk günde oynadın, evet.
İlk günde evet. Oyunun ilk günü beraber oynadık ve az kalsın. Az kalsın yani. Kalmadı o kadar az. Yeniyordum ama yenemedim.
Ayar yapıyor musun abi sen?
Yo ya yaparım tabii. Şeye bir girerim.
O şekilde yapalım. Tamam.
Yani en azından bir oyunculara bir bakayım.
O zaman
Ama keşke hiç girmesek de yapmasaydık. <laughs> Default olsa daha avantajlı olurdu sanki bana.
o şekilde yapalım biz. Bakalım şu an.
Bu röportajda bahsettiğin taktiklerden bir tanesi gibi geldi bana.
Evet.
Ben bu taktiği hiç kullanamıyorum ya. Kanat yok ya. Çok şey geliyor bana.
Hı hı.
Zor geliyor kanatsız futbol.
Ya oyun tarzına bağlı. Herkes kullanacak diye bir şey yok.
Maçın hakemi de İspanyol. Biz de İspanyoluz. İyi olan kazansın. Güzel oyun olsun. Aa, ben şeyi ayarlamadım. <laughs> Tam atak yaparken durduracaktım ama vazgeçtim. Abi hareketlerimi ayarlamadım. Bak hava topları değil. Ben mesela manuel oynarım. Hiç.
Hmm.
Hiç yok yani.
Şu an korktum.
Ben manuel oynarım.
Tehlikeli.
Basmayın kornaya be.
Evet. O şekilde yapalım.
This is the Real Madrid lineup.
Yine ben Barcelona'ydım sene başında.
Keylor Navas in goal.
Bakalım bu sefer nasıl olacak.
Pepe starts with Sergio Ramos as the centre-backs.
Bilmiyorum da seninle oynamak her zaman için benim için ayrı bir heyecan, ayrı bir zevk oluyor ya.
Luka Modric starts with Toni Kroos in the centre of the park. Karim Benzema is the lone striker today.
Yenersen yenisini çekiyoruz değil mi abi bunun?
<laughs> Yenersem tabii yenisini çekmemiz lazım.
Barcelona's lineup here. Marc-Andre ter Stegen starts in goal. Jordi Alba starts, looking to continue his good form at the back.
Bak mesela şimdi alttaki yazılar bitmese, bitseydi goldü bu.
Iniesta plays with Sergio Busquets in central midfield in attack.
Bitmediği için gol değil.
Rodriguez!
Lan! Çok yaklaşmıştım.
Well, you can't knock him. He was in the right place at the right time.
En azından bir tane atayım ya.
Just couldn't provide the finishing touch.
Ben de hücum sorun konuşturayım da gol yesin.
Iniesta.
Normal turnuvalarda hiç konuşmuyorsunuz tabii.
Ivan
Full
Tabii yani.
Rakitic.
konsantresiniz. Nasıl oluyor peki? O turnuvalar nasıl geçiyor?
Abi valla kanlı bıçaklı derler yani.
Sergio Busquets.
Öyle geçiyor.
<laughs> Herkes full konsantre.
Working away to try and find an
Evet.
Oğlum niye koşmuyorsunuz?
opening.
Ben de anlamadım şu an. Yine ben neden az önce zorlanmıştım zaten.
Now they've got a chance in this part of the pitch.
Bak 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 neler yaptın.
Looking to play his teammate through.
Orada Pepe var. Şimdi Pepe çok tecrübeli, önemli bir oyuncu.
Toni Kroos. Now Rodriguez.
Mesela bu tarz paslarım benim genelde çok hoş karşılanmaz.
Ronaldo.
Mesela Ronaldo iyi koşabiliyor mu? Bir Ronaldo'yu teste çıkaralım bakalım.
Roberto var karşısında. 1-0 öndesin o eşleşmede.
Evet ama işte buradan da avantajımı hemen geriye
Piqué with the interception.
Evet.
vermek. Bu arada dikkatimi çekti, savunma ile başladın.
Evet.
Genelde defansif mi oynuyorsun böyle?
Ivan Rakitic.
Aynen öyle bir alışkanlığım var.
Barcelona on the attack.
Rakibi tanıyana kadar en azından.
Genel olarak öyle oynuyorum. Çünkü bu sene defansif daha avantajlı.
Nicely worked until that point, and it broke down. Now they've got to try and regain possession.
Oy.
Oğlum
Deplasmandayım dedim. Ondan böyle hareketler yaptım.
normal gol atsaydın bari. Niye güzel gol attın ya? Şuna bak, hareketlere bak.
Keeper's got no chance because he's hit it so hard to his right.
Bak bak bak. Pepe'nin şeyliği ama.
Öyle mi?
Tabii canım. Ben bastım yani, alamadı adam.
And that has opened the scoring.
Şimdi bunun üzerine benim 2 gol atmam lazım.
1-0 here.
Hı.
Gareth Bale.
Bak.
Is there any other fixture, Alan, that can create such anticipation as Real
Hareketin kralını gösteririm sana. Ben hiç hareket yapmadığım için.
Ama güzel oluyor bence hareket.
Madrid, Barcelona, Spain's Clasico?
Hem güzel gol yapıyorsun hem de çalım atabiliyorsun.
Well, it's got a magical ring to it.
Öyle bir avantaj.
Bilmiyorum.
Sometimes these contests have descended into petty spats, but
Alışkanlığım yok ya. Hareket ya çok spesifik iki hareket var. Onu yapıyorum genelde. Onları da
Hımm.
sometimes you're just treated to fantastic football.
belli pozisyonlarda yapıyorum yani. Tabii o kadar şeyim olmadığı için, el alışkanlığım hareketler için.
He's got his tackle in. He's gone out now.
Tabii canım, çok oynamakla biraz bağlantılı.
Aynen aynen.
Attacking well here.
Çünkü hem hareketi biliyorsun hem deniyorsun ya.
Ivan Rakitic.
Hangi pozisyonda olacağını da çok iyi kestiriyorsun.
Neymar! Well, he's had a go.
Ya bu gol olmamalıydı. Doğru olmadı.
Well, you don't buy a ticket, as they say, and
Çünkü kapatmıştım açını yani.
Evet.
fair play to him for having a crack.
Neymar'ın ters ayağı da 5 bu arada. 5 yıldız.
Ha.
Tabii tabii. O yüzden solda oynatıyorum şu an. İnce detaylar skoru belirler lütfen.
Modric.
Evet, ters ayak önemli bir detay bence.
Tabii tabii.
Toni Kroos.
Normalde eskiden ters ayaklı oyuncu her zaman mesela Ronaldo sağ ayaklı solda oynatılırdı ama bu yıl öyle değil.
Getting into an advanced position, Cristiano Ronaldo.
Bu yıl biraz daha farklı.
Well, this is how this team can play.
Nasıl kullanıyorlar genelde Ronaldo'yu? Hazır elimdeyken söyle de kullanıvereyim.
Sustained attacking football, but when they lose it, as they've done
Sağ tarafta oynatman lazım abi bu sene.
Neden?
now, it's just a risk that they might get caught out.
Çünkü şöyle bir avantaj var oyunda. Eğer gösterirsen pozisyon olursa kenardan gidip yerden pas atmak çok avantajlı.
Very good passes. Oh, he's through. Neymar! It's in! Fine moment for them.
3'te bitiyor zaten.
They've got a firmer grip on the game now.
<laughs> Ben bu maçı sonuna kadar oynamam. 3'te bitsin.
They're two ahead.
<laughs>
Kenardan gelip yerden sert pas atıp gol atabiliyorsun çok fazla.
Two for him on the day, and two very well-taken goals.
Tabii sağda sol ayaklı bir oyuncu oynatırsan kenardan
Ha.
Just widen the margin here to 2-0.
orta açman çok zor.
Evet.
Makes a challenge here.
Ona kimse koşmayacak mı? Ben yalnız mı kaldım?
Kaleci koşsun ya.
O şekilde. Böyle bir avantaj var. Bu yüzden de sağ ayaklı oyuncu sağda oynatmanızı tavsiye ederim buradan herkese.
James Rodriguez.
Tavsiyem bu.
Modric.
Bak bu iyiymiş. Bu yeni gelen yerden sert pası diyorsun değil mi?
Kroos. Marcelo.
Evet. O geçen sene de vardı ama bu sene ceza sahası içinde kestiğin toplar çok etkili oluyor.
Modric.
Bir oyun hatası demeyeyim de bir oyun avantajı sağlıyor sana.
Patience is the name of the game at the moment. Bale. This could be an opening for Real Madrid.
Tehlikeli geliyorsun bir dakika galiba. Beni konuşturdun ama.
In quickly.
<laughs> Taktiğim zaten benim taktiğim bu.
Neymar.
Konuşturmak.
Just lent the ball <laughs> to his mate and got it back again. And that will
Ben eski
Kale yerden.
peter out that attack. It's the goalkeeper's ball quite easily.
şey böyle eski demeyeyim de eski ne ya? Kötü takımlarla oynamayı sevmiyorum pek. Neden derseniz hani şey diyorlar ya, ya Barcelona'da ben de oynarım diyorlar ya. Ben ona karşıyım biraz.
Rushing it here.
Niye?
Moving from one side to the other.
Çünkü iyi takımla oynarsan yapabileceğin her şeyi yapıyorsun. Yapmak istediklerini yapıyorsun. Kötü takımlarla yapamıyorsun.
It's good play until they got that challenge in.
Tabii Başakşehir'le falan kötüyken Başakşehir Galatasaray'ı yeniyordum ama bu bir ölçü değil. Zevk almıyorum yani öyle diyeyim. Sonuçta zevk almak için oynuyoruz.
Sergio Busquets.
Ben de kötü takımla keşke şöyle çok kötü bir takım hani ne bileyim Suudi Arabistan takımları falan vardı ya böyle.
Wasteful pass, unforced error, really. Bale.
Hı hı.
İşte 50 overall'lı falan. Keşke
Hı hı.
Played down the wing, keeping the wide attack going.
onlarla oynasaydık. Onların da zevki ayrı oluyor bence. Çünkü istediklerini yapamıyorsun.
Evet.
Limitliyorsun kendini.
Tries to punch it away.
Sanki şey böyle özel bazı turnuvalarda böyle limitli şeyler olur ya.
Hı hı.
En azından birkaç şutum var.
Neymar.
Got on the ball in midfield.
Hmm.
Well read by the player in that part of the pitch.
Hep bir içimde uhdeydi bu arada o 3-2'lik maç.
Marcelo.
Zar zor çevirdiğim.
Some potential in this move to get
<laughs>
Oo.
back in the game. Benzema!
Çok geç vurdu.
Got in the way.
Geldi!
Aa.
James Rodriguez! Topu al topu James.
It's the who's on target here.
Adam 2-1'e razı ya. Topu niye almıyor?
Bilmiyorum şu an.
Onun bir tuşu var mı? <laughs> Topu alması lazım.
R2 ile alıyor değil mi?
<laughs> Bu bana yeter dedi bu skor galiba. Almadı.
Well, he knew exactly where the goalkeeper was going, and he just steered it past him into the bottom corner.
Şimdi rüzgarı arkana aldım biraz.
Yeah, he's a fine finisher, this boy, and never
Biraz alayım.
Zaten deplasmandayız.
panics. Passes it into that corner.
Mesela yanlış yere attı.
That looked like a poor pass with a very good interception.
Orada.
Hayır değil.
This is an opportunity.
Net bir faul bayağı temiz.
Duran toplarda kullandığım bir şey var mı bilmiyorum ama inşallah yoktur.
When you concede a free kick in an area like this, you could be in serious trouble.
Var.
Oha, hangi oyuncuyla vuracaksın? Ben şu an hiçbir şey anlamadım hangi oyuncuyla vuracağından.
Aynen.
That's very good link-up play.
Vay.
Messi! Oh, what a fine goal!
Evet.
Mesela ben bu
Öyle bir.
They lead by
golü saymam.
Öyle mi?
2 now.
3-2-1 yapalım o zaman.
<laughs> Ay şunlar.
A little bit more comfortable.
Bu çok yani teknik ya.
They're good value for this
Çalışılmış pozisyon. Ben
Ya abi
advantage at the moment.
çalışmadan geldim.
neden o yani iyi oyuncu olmanın belli şartları var bence şu an.
Well, very nicely played
<laughs>
Evet.
Beautifully done.
Evet doğru.
Yeah, he's almost passing it
Onu şu an gösterdi iyi oyuncu
Aynen.
into the net 2 degrees right there, wasn't he?
olmanın belli şartları. Ne gülüyorsunuz kamera arkası? Komik mi?
<chuckles> 2-1 zaten maç. Ne gülüyorsunuz ben de anlamadım.
Yani alt tarafa 3 gol yedim, bir tane attım.
Just a reminder, 3-1 it is now, the scoreline.
Adam dünya sıralaması 16. kardeşim.
Well, there's going to be 3 minutes added on.
Öyle. Genelde ben iki çalımıyorum bu arada.
Good challenge here.
Üçüncüyü yemiyorum. Öyle bir alışkanlığım da var.
Bunu söyledin iyi oldu. Bunları öğreneyim. 3'te pas atacağım.
Üçüncüyü atmayacak mısın şu an? Hayda.
<laughs> Tam var ya gole giden pozisyonu durdurdu ya.
Evet, ilk yarının sonunda.
Bunu da mı sen ayarladın? Profesyonel. Arkada bir tuş falan mı var?
Aynen.
Klasik geyiktir ya.
Evet.
Ay ayarlara girdim.
Hiç kol bozuk dedin mi abi sen?
Hiç demedim.
And the ball is on the roll
Ne güzel.
Hiç öyle bahanelere sığınmadım ama iyi oldu hatırlattın.
again, and the second half is underway.
Kol bozuk. Şu anda diyorum.
Öyle geyikler bizim arkadaş ortamında çok vardır da kol bozuk.
Kroos.
Mesela bizim evde turnuva düzenlenir, beni oynatmazlar.
Rodriguez.
<laughs> Çok sıkıcı bir FIFA turnuvası
Öyle
With some good
oluyordur kesin senin için.
saçma bir şey var.
control build-up. Now Marcelo's cross.
Oo, güzel orta yedim galiba şu an. Abi.
Defender to it first.
Şey için ne diyorsun? Ben bu sene tabii şimdi FIFA 16 oynayalı bayağı oldu ama hava topunda zamanlama değişmiş gibi geldi bana.
Luis Suarez.
Çok dikkat etmedim açıkça söylemek gerekirse.
This
Olabilir.
Ama hava topu alırken şey önemli değil mi?
looks dangerous from Messi.
Ne zaman bastığın tuşu önemli.
Tabii önemli.
That attack was looking good.
Oyuncunun boyu falan da önemli.
Now the opposite. Well, there is an injured player, and the
Oo, güzel çalım geldi ama
Ne oldu ya?
teams haven't put the ball
sakatlık var. Messi.
Abi Messi kendini nasıl yere attı böyle ya? Utanmıyor mu Messi yaşından? Yaşından değil yani, yeteneğinden.
Oyuncum yok, nasıl yapacağız? Alcacer alacağız buraya o zaman.
Gole giderken adamın yaptığı şeye bak ya.
Ambulans da hastaneye kaldırıldı ama.
<laughs> Yani ne bileyim
Belki önemli bir şey vardır abi. Niye kızıyorsun adama?
out. It is the referee who has called a halt.
gole gidiyorum orada en pozisyon. Bak yerleştin şimdi savunmaya falan da.
Well, the injured player has gone off. We're going to get the game restarted with a drop ball.
Şurada topu vermemek istiyorum. Onu yapamadılar değil mi de?
<chuckles> Evet, ben de sinir oluyorum bazen kornere taca falan atıyorlar böyle saçma sapan yerlere, hücuma çıkamıyorum. Oyun duruyor falan.
<laughs>
Played out to Cristiano Ronaldo in that wide area.
Ronaldo yürü bakalım.
Here come Real Madrid. Tried to tackle here, and
Orada bir
Kaslı değil misin abi sen?
he's done that.
dövdün beni abi.
Sen kaslı değil misin?
Ronaldo! That's a decent effort.
Abi bu da oyuncunun yeteneğini kullanmak işte.
Skimming over the crossbar.
Madem kasları var, kaslarını kullanıyorum. Kapat, Busquets.
Sergio Busquets.
Nasıl buldun taktiğimi şu an karşısında oynaması nasıl peki?
Sergio Roberto.
Şu an senin merak ettiğin taktikle oynuyorum ya o yüzden.
Ivan Rakitic.
Şöyle orta saha varyasyonu çok daha fazla burada.
Neymar.
Yani ortadan hücumlar, ben genelde hep kanattan içeri kat etmeyi sevdiğim için
Attacking well here.
Hı hı.
orta saha varyasyonu çok daha kuvvetli oluyor burada. Eğer iyi pas yapabiliyorsanız FIFA oynarken sen yapıyorsun.
Return pass.
O offside, evet.
İyi pas yapabilen bir oyuncuysanız, hani ortada çok pas yapabiliyorsanız bu taktik çok iyi.
The referee has acknowledged the flag from his assistant and given the offside.
Evet.
Ya benim gördüğüm en azından o. Tabii onu ben
Oh, he showed great anticipation there.
beni konuşturdum vallahi pozisyon almak için.
Oh, his body position was all there.
Hiç yakışmadı sana.
Sergio Ramos shouldn't have got beaten so easily.
Gerçekten öyle bir pas mı attı şu an Suarez ya?
We've reached the hour mark. Half an hour to go.
Wow! Demek istiyorum ama o kadar da büyük bir hareket değildi aslında.
Bale.
Güzeldi.
And it's Barcelona back on the ball now.
Ama işte orada kaptırmak.
Evet. Çoğalamadım ileride ya.
Iniesta. Luis Suarez.
Bak bak hareketlere bak ya.
Sergio Roberto.
Aa lütfen.
Toni Kroos.
Ronaldo koş.
This is an exercise in patience as they try to get an opening.
Corner olsun diye zaten.
And that
<laughs>
Öyle mi?
is a corner for Real Madrid.
Hiç amaçsız bir şekilde koştum yani. Baktım çünkü oradan dönüş yok.
Punched away by the goalkeeper.
Hiç sevmediğim pozisyonlardan bir tanesi şu an.
Shot on! Good block.
Cihaz çok kalabalık ya. Aa, yanlış yere attım.
O defansif oynamanın avantajı bu arada. Aa gerçekten. Messi'nin yokluğunda çok sıkıntılar yaşıyoruz.
Towards Bale. Short passes, but they're keeping the ball.
Alamadım.
Well, this is how this team can play. Sustained attacking football, but when they lose it, as they've done now, it's just a risk that they might get
Sence benim neyi yapmam lazım kendimi geliştirmek için şu anda? Neyi eksik gördün? Gerçi tek maç
Aa,
caught out. The break is definitely on.
yaptık şu an ama. Mesela şu an şu hareketim yanlıştı. Onu yapmamam lazımdı.
Suarez!
gerçekten benim de şu an bu hareketim yanlıştı.
Well, that's not even close.
<laughs>
Biraz daha pas yapman lazım bence abi.
20 minutes now
Öyle mi?
Evet.
remaining.
Hemen başladım şu an savunmada pas yapmaya.
Tabii savunmadaki yani geri pas falan
Pepe. Gareth Bale.
Heh, çal çal. Dur dur sen bak telefonuna ya, ben oynuyorum.
yok yok olmaz öyle.
Bale. Real Madrid looking good with this attack.
Hmm.
Trying to find a way through here.
Güzel geldik. Güzel geldik.
Evet mesela 2-3 pası geçtiğin zaman hep tehlikeli geldin şu ana kadar.
Barcelona get the advantage.
Fark ettiysen.
Yo, fark etmemiştim.
Öyle mi?
Evet. Şimdi artık fark ettim.
Iniesta.
Ya bende şey var.
Ivan Rakitic.
Ben o yüzden bazen büyük takımlarla oynamayı sevmiyorum. İyi oyuncularla oynamayı da sevmiyorum. Oyuncu iyi diye normalde yapmadığım şeyleri yapmaya kalkışıyorum.
Ha, evet.
O bir hastalık gibi bir şey yani. Herkeste vardır.
Evet hastalık. Hastalık. Şey hani Türk hastalığı derler ya ikinci çalım attıktan sonra üçüncüyü de
It's looking good, this move.
<laughs>
atmak.
Tackle here.
Koş.
Kim o? Roberto yine.
Koş. Roberto yetişemez.
Bu eşleşmeyi hiç sevmedim.
Roberto yetişemez.
Bu da yetişemeyecek. Neden Barcelona böyle?
O da yetişemeyecek. O da yetişemeyecek.
Onu ben alamadım. Almam lazım artık. Ha.
They've got the ball back, Barcelona.
Ah! Daha şey. Dönüşlerde topu ayağından açma olayı şey artmış ya.
Referee's decision is a corner for Real Madrid.
FIFA 16'da bu kadar her oyunda arttırıyorlar zaten sanki. Ben öyle hissediyorum.
Doğru.
Pepe! The keeper's pulled that one out of the bag.
Lan çok iyi çıkardı ha.
Evet.
Bak yine.
Tahmin ettim orada.
Evet, tahmin etmeseydin.
Jordi Alba.
Ya bence kim oynadığına göre de seviyeye göre de şeyi değişiyor ya, hareketleri.
Sergio Busquets. And in he goes with the tackle.
Tabii tabii.
Mesela ben bir daha öyle dönüşe kalkmam. Çünkü seni tahmin edebileceğini biliyorum.
Pepe.
Aynen öyle. Bu da zaten şey mesela, iyi oyuncularla oynadığın zaman sürekli
Bale. Modric.
öyle şeyler yapmıyorsun. Avantaj sağlıyor.
Good forward play from them.
Bak mesela şu ara pası çok salakça bir ara pasıydı. Senin dediğin gibi ara pası atmıyorum diyorsun ya genelde.
Ivan Rakitic.
Evet.
Sergio Roberto.
Mesela orada öyle ara pası atmamam lazımdı.
Şu pası da biraz.
Gareth Bale. Supporting player alongside. Here's a chance to whip it in. To get back in the game.
Ah!
What a fine save.
Heh?
Yine 3-2
3-2.
It's a good goal.
oldu.
They've pulled one back now.
Yine 3-2 oldu. <laughs> Son 5 dakika falan.
They're only one behind now.
Belki bir şans.
There's still plenty of life in this match as they look to level it up.
Eğer şans gülerse belki buradan bir 3-3 hani belki uzatmalara götürecek gole tabii. Çünkü bu ara son 10 dakika falan oyun üstünlüğü fena gitmedi.
Well, the goalkeeper was absolutely stranded and left the goal gaping.
Tabii bunu senin üzerindeki rehavete de bağlıyorum.
Well, it was an easy goal in the end, and the kind that you wouldn't expect to get at this level.
Evet, şu an sessizliği.
<laughs> Yok yok.
<laughs>
Toni Kroos.
Hiç istediğim paslar atamıyorum ya.
And the time to be added on here is a minimum of 3 minutes.
Hayda.
In comes the challenge.
Kaldık uzatmalara.
Ivan Rakitic. Luis Suarez. Real individual inspiration.
Artık ultra ofansif oynuyorum. Hoca bitirme.
Free kick.
Messi'nin yokluğu bizi çok bozdu.
Ne?
It is very late in the day here.
Burada hiç faulle alakalı hiçbir şey yoktu. Anlamadım ya.
Bu değil. Neyse, alaka. Son frikik vuruşum oldu bu da.
Well, he took it on from a long...
Bir daha pas vereceğim sürekli.
And that's the win.
<laughs> Aa, maçı bitirmişiz bununla.
Nicely worked.
Alışkanlığım olmuş.
Evet, gene 3-2.
Evet.
Bir daha oynasak bir daha büyük ihtimalle 3-2 bitecek gibi.
Aynen.
Sonsuza kadar 3-2 oynayacağımız bir döngüye girdik burada. Teşekkür ediyorum ben sana ya. Sağ olasın geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın geldiğin için. Arkadaşlar multiplayer ekranlarındaydınız.
Evet.
Emre ile maç yaptık. Çok da keyifli bir maç oldu. Riv9. Bu arada yayın yapıyor musun hala?
Yapıyorum kendi kanalımdan.
Twitch üzerinden yapıyorsun.
Yani Twitch TV/Riv9 izleyenler.
Duydunuz. Twitch TV/Riv9. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz.